Merhaba, bugün sizlere Kuzey Kutbundan Ekvatora Brehm'den Birçok Ülke ve Vahşi Yaşam ve Manzara, Manzaralar Üzerine Çalışmalar, orijinal adıyla From North Pole to Equator: Studies of the Wildlife and Science in Many Lands by Brehm kitabından bahsedeceğim. Kitap bin sekiz yüz doksan altı yılında Birleşik Krallıklar'da basılmıştır. Kitap Almancadan Türkçe'ye çevrilmiştir. Yazar Alfred Edmund Brehm'dir. Kitapta anlatılan bölgeler ve konuyla ilgili el, elle çizilmiş resimler bulunmaktadır. Kitapta toplam seksen üç tane resim bulunmaktadır. Resimleri elle çizilmiş olması da kitaba değer kazandırmıştır. Şimdi kitabın konusunu daha yakından inceleyelim.
Kuzey Kutbu'na Ekvatora, Studies of Wildlife and Science in Many Lands, Alfred Edmund Brehm tarafından on dokuzuncu yüzyılın sonlarında yazılmış bilimsel bir yayındır. Eser, yazarın kapsamlı seyahatleri ve konferanslarından derlenen farklı bölgelerde karşılaşılan yaban hayatının çeşitliliğini ve doğal manzaraların güzelliğini kanıtlayan bir gözlem ve anıt koleksiyonu olarak hizmet vermektedir. Kitap, çeşitli hayvan türlerinin deneyimlerini vurgulayarak insanlar ve doğa arasındaki bağlantıyı öne çıkarıyor. Kitabın girişinde Brehm'in babası popüler derslerini paylaşmaya niyetini açıklayan bir ön söz yer alıyor. Toprağın yaratılışıyla ilgili eski bir İskandinav efsanesiyle başlayan kitap, özellikle fiyortlara, dağlara ve adalara odaklanarak İskandinav macerasının canlı bir keşfine zemin hazırlıyor. Brehm'in betimleyici dünyası, nehirlerin akışını, engebeli arazilerin görünümünü ve orada gelişen deniz yaşamını detaylandırarak okuyucuya İskandinav coğrafyasının benzersiz özellikleriyle çekiyor. Bu giriş, doğal dünyada son derece ilgi çekici ve bilgilendirici bir yolculuk vaat ediyor. Çevremizi tanımlayan karmaşık ilişkilerin daha fazla takdir edilmesini teşvik ediyor.